Sınıftayken hoca dedi herkes bir yana bir yana gidiyordu. Bizi videoya aldı sınıf öğretmen, müzik hocası. Dedi sizi YouTube'a atacağım. Dedik niye atıyorsunuz hocam? Öyle söyledik. Bizim ismimizi yazdı. Sonra sınıf öğretmenimizi aradı, dedi gel sınıfa. Sonra bizi kapının arkasına aldı. Bir 10 kişi vardı, hepimizi dövdü. Sonra en sonunda benimle bir arkadaşımı götürdü tuvalete, tuvalette dövdü. Sopa, böyle yumruk. Kafamı burama zarar verdi. Kafamı duvara vurdu. Darp edildim, şikayetçiyim.
Okul müdürü beni aradı. Böyle böyle bir durum var diye, çocuğun dövülmüş diye ben apar topar geldim. Mesele nedir? Ve bu darp izlerini görürken şaştım kaldım. Çocuğum 13 yaşında, bu yaşıma kadar bu dövmeyi ben yapmamışım çocuğuma yani. Sebep ne olursa olsun bunun yapmaya hakkı yok. Gereğinin yapılması, ben şu an çocuğumu çocuk hastanesine sevk ettiler, oraya getireceğim. İnşallah geri yapılacak yani. Yapılmasa ben sonuna kadar gideceğim. Okul yetkilileri tutanak tutmuş. Tespitli, her şey tespitli yani. Muhakkak okulda kamera görüntüleri de vardır. O yüzden geri yapılacak işte. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum. Buradan geri yapılacak inşallah.